Herkese selamlar. Yine bir e, kitap önerileri gece seansına hoş geldiniz. Bugünkü e, kitabımız Aşk ve Gurur. Jane Austen'ın Aşk ve Gurur kitabı. E, bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitap gene e, devleşmiş bir aşk e, romanı. Öyle söyleyeyim. Zaten bilmeyeniniz yoktur belki. Yani e, bilmeyeniniz yoksa da mutlaka okuyun diyebileceğim kitaplardan biri. Bu kitabın aslen ilk e, adı aslında Gurur ve Önyargı. Ama sonradan e, Aşk ve Gurur olarak kullanılmaya başlıyor. Bu kitapta e, Jane bu kitabı çok eski zamanlarda yazmış aslında. bin dokuz ay bin dokuz yüz nereden çıktı? bin sekiz yüz on üçlerde falan yayınlanan bir kitap. Ama kendisi bin yedi yüzlerin sonunda yazmış. bin yedi yüz doksan yedide mi falan, yanlış hatırlamıyorsam eski bir zamanı anlatan bir kitap bu, bu arada. Bu kitapta e, ana karakterlerimiz Elizabeth ve Darcy. E, ikisi de oldukça gururlu, e, gel, oldukça kibirli insanlardan biri. Yani kibirli demeyeyim de kendilerinden ödün vermeyen insanlardan biri. Elizabeth e, soysuz bir aileden geliyor. Yani soylu bir aile değil, normal bir aileden gelen e, bir kız ve beş tane kardeşi var. Annesinin de tek amacı e, zengin ve soylu insanlarla evlenmesi çocuklarının, kızlarının. E, fakat e, Elizabeth de tam o kafada olan bir insan değil. Aşka inanıyor, sevgiye inanıyor ve bir o kadar da gururlu bir insan. Aynı zamanda da çok zeki. Kardeşlerine göre en zekisi. Babası falan hep hani en zeki kızım diye onu seviyor. Öyle bir e, tip Elizabeth. Bir gün bir baloya gider, gittiklerinde baloda Darcy ile karşılaşıyor. Fakat birbirlerinden hiç hoşlanmıyorlar. Darcy'yi çok kibirli buluyor. Aynı şekilde Darcy de e, Elizabeth'i çok e, kibirli buluyor falan. Ondan sonra işte sürekli başka ortamlarda gördükçe gördükçe Eliza daha beter sinir oluyor Darcy'ye. İşte çok böyle hani kendini vermiş. Ha, bu arada Darcy zengin. Bayağı zengin bir aileden gelen bir çocuk. Ee, ondan dolayı çok hoşuna gitmiyor yani e, Elizabeth'in. Fakat e, böyle işte gidip geliyorlar falan filan derken hiç hoşuna gitmiyor, sevmiyor, kibirli buluyor. İşte zaten gururlular. Asla ödün vermiyorlar gururlarından. Eliza iyice bir gururlu hatta. Ondan sonra bir de e, Wickham'dı galiba. Gene bir baloda bir arka, Wickham tarafından işte Darcy hakkında daha da kötü şeyler duyuyor. İşte e, Darcy yüzünden e, mirasına sahip olamadığını falan anlatıyor. Elizabeth daha da daha da böyle sinir oluyor Darcy'ye. Ve bir süre Darcy ile Elizabeth görüşmüyorlar. Darcy de hiçbir şekilde bir şey söylemiyor falan filan. Ondan sonra e, görüştüklerinde Darcy bir mektup veriyor Elizabeth'e. Bir mektup veriyor. Ve o mektupta aslında e, öyle bir şey olmadığını, bu Wickham'ın yalan söylediğini. Çünkü yalan söylüyor hani Elizabeth'e karşı falan. Ondan sonra her şeyi Bütün çıplaklığıyla anlatan bir mektup veriyor. Sonra Elizabeth o mektubu okuduktan sonra o kadar pişman oluyor ki hani Darcy'ye yaptıklarından falan. Çünkü hiç öyle bir değil. Aslında çok e, asil, aslında çok sevecen, çok iyi niyetli bir insanken Darcy onu çok fazla farklı bir şekilde yorumluyor kafasında. Ondan sonra e, başka insanlardan da bu sefer Darcy hakkında çok güzel şeyler duymaya başlıyor falan. Artık yani kendine önceden itiraf edemese de aşık olduğunu anlıyor Darcy'ye. E, ondan sonra işte bir gün Darcy soruyor. Hani beni seviyor musun falan gibisinden. O da aşık olduğunu söylüyor Elizabeth ve ondan sonra evleniyorlar. Fakat ya bütün kitap boyunca o kadar gururlu davranıyorlar ki gerçekten hani neden aşk ve gurur dendiğini ya da gurur ve ön yargının neden dendiğini çok iyi anlıyorsunuz kitapta. Bu kitap bir de e, Jane, Jane'in, Jane Austen'ın yazdığı zamanlarda ve çıktığı zamanlar çok böyle e, sevilen bir kitap olmuyor. Sonradan e, Jane Austen öldükten sonra daha beter ünleniyor. Daha beter ne ya? Daha da ünlenen bir kitap. Yani dünya devi olan bir kitaptır yani kendisi. Yani aşk romanı. Ve e, şey ikinci kitabı olması lazım. Evet, yanlış hatırlamıyorsam ikinci kitabı. Bu arada kitabın sayfa sayısını söyleyeyim size. Kitap dört yüz on altı sayfa ama gerçekten su gibi gidiyor. Şöyle göstereyim. Bu da ben bu kitabı iki bin on altıda mı? Aynen iki bin on altıda mı iki bin on yedide mi ne okumuştum? Çok farklı kapakları da var ama bu, bu gayet de sevecen, gayet de tatlı bir kapağı da var. Hatta şurada diyor ki bak mesela etrafa aldırış etmemek aşkın ta kendisi değil midir? Hani bayağı güzel şeyleri var. Sözleri de güzel. Mesela çoğu zaman bizi aldatan kendi gururumuzdan başka bir şey değildir. Ondan sonra sen bana gerçekten sevilmeye değer bir kadının sevgisini kazanabilmek için daha başka erdemlere sahip olmam gerektiğini öğrettin. Bir tane daha var, onu da okuyayım size. <clears throat> Boşuna mücadele ettim. Faydası yok. Duygularım baskı tanımıyor. Size ne kadar hayran olduğumu, size ne kadar sevdiğimi söylememe izin verin. Zaten konuşma üslupları bu şekilde. Yani eski zamanlarda olduğu için çok güzel bir üslup, böyle çok saygılı, çok farklı bir üsluba sahip bir kitap. Ve çok güzel yani. Ben çok beğenerek okumuştum. Su gibi akmıştı kitap. Çok öneririm. Yani şöyle hem e, o zamanları anlatıyor, eski zamanları anlatıyor. Aynı zamanda e, o zamanlardaki çok gururdan doğan bir aşkı anlatıyor. Bu da çok güzel bir şey ve hani bana göre ana fikri şey, yani ne kadar gurur yaparsanız yapın elbet aşk kazanır yani. Böyle bir ana fikre çıkıyorsunuz. Çünkü aşırı derecede gururlu iki tane insan var. Birbirini yanlış tanımlayan. O diyor ki işte sen çok kibirlisin. Yani kafasında öyle yaratıyor. O diyor ki işte bu kız şöyle falan diye. Ama sonrasında ne oluyor? Kavuşuyorlar. Bu da bence çok etkili bir hikaye. Yani okumanızı tavsiye ederim. Pişman olacağınızı asla düşünmüyorum.
Su gibi, su, konuşamadım gene. Su gibi, gerçekten su gibi akıyor gidiyor. Kendisi su gibi akıyor gidiyor. Hani uzun falan diye korkmayın sakın. Çok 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 severek okuyacağınızı düşünüyorum sizin de. Ee, kitabı okursanız yorum yapmayı unutmayın. Yani neresini sevdiniz, ne konu, neyi sevmediniz falan tartışalım. Çünkü bayağı iyi bir kitap. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten iki günde bir e, kitap videolarım geliyor. Kitap önerileri videolarım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına ya da sosyal medyalarımı açıklamaya bırakıyorum. Oradan sorabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.